Evet, selamun aleyküm sevgili dostlar. Soğuk bir İstanbul gününden <clears throat> selam olsun. Sevgili dostlar, bu soğuk İstanbul gününde aslında içimizi ısıtacak bir şeyler konuşmak istiyorum ama ya yine bu soğuk havalarda soğuk davranışlardan bahsetmek isteyeceğim. Maalesef ki maalesef. Arkadaşlar kendi adıma konuşuyorum. Tabii genelleme de üzerine alınan alınsın ve bence de alınmalıyız diye toplumsal olarak düşünüyorum. Sevgili dostlar, kendi adıma, burası 5 metrekare bir yer. Kendi adıma bir takım bileme konusunda deneyler yapıyorum. Doğrudur, yanlıştır, size göre iyidir, kötüdür, yetersizdir. Bunu zaten her zaman söylüyorum. Burası benim laboratuvarım ve ben bu deneyleri yapıyorum. Siz bunları geliştirin. Zaten bizim yaşımız belli bir yere geldi. Boynuzlar kulağa geçsin. Bizim de temennimiz bu. Ama beni biliyorsunuz, birçoğunuzun mesajına dönerim. Kasti olarak dönmeyeceğim insanlar önce bir defa dönüp de kafamda yer yapan insanlardır. Onlar da çok yoktur ama özellikle yeni ve ilk olarak veya bir tanışıklık olarak insanlara dönerim. Ama yazıyla, ama Facebook üzerinden işte Messenger'la, ama WhatsApp'la, ama telefonla dönerim. Arkadaşlar, beni arıyorsunuz, bir şey soruyorsunuz. Dediğim gibi ama yazıyla, ama telefonla size bir vakit ayırıyoruz. Bir şeyler söylüyoruz. Siz bir daha bir şeyler yazıyorsunuz. Biz bir daha cevap veriyoruz. Siz yine soru soruyorsunuz. Biz yine cevap veriyoruz. Bunların arasında bazen üçüncü şahıslara sormamız gereken veya yapılabilirliği olup olması gereken işler var. Şimdi onları da soruyoruz. Tekrar size yansıtıyoruz falan. Yani konuşma veya bu görüşme genel kapsamda bu görüşme bir yere geliyor. Bir yere geliyor. Örnek vereyim. Ben tüccar değilim. Ben bilemeyi seven, merak eden arkadaşlarıma yardımcı olmaya, bir iki kalemi tedarik etmeye çalışan, o da aracı tedarik. Yani al sattan ziyade aracılık yapmaya çalışan birisiyim. Şimdi görüşüyoruz, bir yere geliyoruz. Sonra abi ya sonuca bağlamıyorsunuz, askıda bırakıyorsunuz. Yani bir şeyi almak zorunda değilsiniz. Benden veya bir başkasından. Bir şeyi yaptırmak zorunda değilsiniz. Bana veya bir başkasına. Ama öyle bir yere getirip her şey hazırlandıktan sonra ya vatandaşa dönmemek ya da bunun sonucunu bildirmemek çok toplumsal ahlaka uyan bir şey değil. Arkadaşlar her şey oldu ve sonuca geldiyse ya ustam ekonomik olarak buna uygun değilim. Ya da ya kusura bakma vaktini de aldık ama inşallah başka sefere, bu sefer olmadı gibi bağlasanız çok da bir şey ifade etmeyecek. Ya ben mi insanları tanımıyorum ya da ben mi fazlaca bu toplumda iyi niyetli olmaya çalışıyorum? Ya yaklaşık olarak bu bir hafta 10 gün içerisinde arkadaş her şeyi konuştuk, her şeyi yaptık, her şey bir yere geldi. Sonra cevap yok. Yazıyorum sevgili kardeşim, hani benden küçüktür herhalde. Hayırdır kardeşim, hani bir yerde bir yanlış mı yaptık? Hayırdır yani niye dönmüyorsun? Ya buna da dönmüyor adam. <laughs> Buna da dönmüyor.
Ya ben yine bakın her zaman tekrara düşüyorum. Ben tüccar değilim. Ben bunu işten ziyade hobi olarak yapan ama bir vesileyle geçmiş videolarımda var. Bir vesileyle bu işlere bir şekilde aracı olmak zorunda kaldığım. Onu da anlatayım size. Sizin gibi kardeşlerimiz bunu nereden buluruz, şunu nereden buluruz dediğinde bizdeki telefonları verdik. Kardeşim biriniz ikiniz iyi de birkaçınız da hem isim verip ya Zeki abiye daha ucuza vermişsin misal. Ya adam diyor ki ne ucuzu kardeşim, ona verdiğimiz fiyatı veriyoruz, o zaman bana daha ucuza verin gibi söylemlerden biz buraya geldik. Yani adam bir koli şey gönderdi, zımpara gönderdi. Aman abi böyle insanlarla bizi muhatap etme dedi. Öyle oldu. Sonra bir zaman geçti. Motor tedarik ettiğim yer. Aman abi dedi, benim telefonumu verme dedi ya. Ya olur olmadık adam arıyor dedi ya. Olur olmadık adam. Ya millet de bıkmış. Tamam, biz de böyle bir yerde süspansiyon oluyoruz imalatçıyla şey arasında, 2-3 esnaf arasında. Kardeşim ya vaktimize yazık, emeğimize yazık, ticaret yapmayınız, sıkıntı değil benimle, <laughs> ben bunu alınmıyorum ama ya teşekkür de beklemiyorum ama ya ustam olmadı diye bir geri dönün ya. Taksit yapar mısın? Ya ben yapmıyorum taksit ama yaparsa işte öbür firmayı bulaştırdık, taksiti sorduk. Order çekimde 2-3 taksit yaparmış. Ya onu öğrendik, cevap verdik. İstediğin atıyorum nasıl söyleyeyim, bütçem küçük diyorsun. Az bütçem var diyorsun. Bana göre diyorum ki sen de bana göre, yani ben de sana göre şey yok. Yani bu malzeme kendini kazandıracak, amorti edecek malzeme. Yani kazanmak için alırsan al. Arada daha küçük mal satan arkadaşlarımızın telefonunu veriyoruz. Tekrar bize dönüyorsunuz. Dönmeyen tamam dönmüyor, orada işini çözüyor. Bize dönüyorsun. İşte taksitlendiriyoruz bir şekilde. Adam yapıyor. Buna aracı oluyoruz. Ya onu da söylüyoruz. Bize numune atıyorsunuz şey fotoğraf. Ya arkadaş konuştuğunla fotoğrafın tutmuyor sevgili dostum. Hani bütçem buna yetmez diyorsun. Gönderdiğin fotoğraflar yani senin bana bütçen, ben kimsenin cebindeki parayı bilemem ama benim söylediğim fiyatların çok çok üzerinde malzemeler istiyorsun. Bu bilgileri de konuştuktan sonra adamı da aradık, vatandaşı da. Tamam taksitlendiriyor. Tekrar niye geri dönmüyorsunuz arkadaşlar? Vatandaş soruyor abi ne oldu o iş diye. Yani sonuçta Türkiye'de işler çok daraldı. İş gücü düştü. Fiyatlar yüksek. Adam heveslenmiş. Arkadaşlar yani söyleyecek söz bulamıyorum ya. Ya bu kim olursa olsun yani ister çoluğunuz çocuğunuz saygı bekliyorsanız saygıyı gösterin. Bu saygı karşınızdakine değil kendinize olan saygınız olsun. Ya bırakın karşıdakini ya, siz kendinize saygıyı gösterin. Çünkü bu karşılıklıdır. Ben erinmiyorum, gocunmuyorum hepinizin telefonuna cevap vermeye çalışırken. Ama bir şeyi de askıda bırakmayın yahu, olmaz deyin. Ya da vazgeçtim deyin. Ya da kusura bakma beklediğim gibi ya bir şey deyin ama ya.
Arkadaşlar bakın. Benim motor montum bu. Yani dün bu manada eş dost arkadaşın işini görmek için bunun üstünden geçti su. Bugün Kütahya'ya küçük bir mal gönderebilmek için hatır bunlar ya. Parayla satın alınacak şeyler değil. Aşağı yukarı 8-10 kilometre bu karlı havada motorla gittim. 8-10 kilometrede geldim. Biz de hatıra bak bir şeyler yapıyoruz. Yani insan evladına saygı gösterir. Bırakın bir başkasına. Ya bu kadar, bu kadar değil yani. Bu karşınızdakini bu kadar küçük görmeyin. Ya size cevap verme mecburiyetindeymiş gibi sonra da ben bu insanı kullanıp atarım der gibi yapmayın arkadaşlar. Kendinize saygı gösterin ya. Ya bu genel manada Türk toplumunda oluştu. Niye? Biz de Türk toplumunun bir nüvesiyiz zaten. Arkadaşlar benim şahsıma saygı göstermeyin. Saygı görmek istediğiniz kadar saygı gösterin ki ben de size o saygıyı göstereyim. Ya birkaç gün önce yoktunuz. Bir telefonla bir şekilde hayatımıza girdiniz ama telefonda ama zihnimizde. Ya konuştuk ettik. Tamam kardeşim. Tamam. Niye girdiysen öyle de çık. Olmuyor diye çık ya. Ya yazık etmeyin arkadaşlar bak. Biz size cevap verebilmek için eksik bilgilerimizi bir başkalarından topluyoruz. Size yanlış yapmayalım diye. Ama sonuç yok. Sizin de başınıza geldiğinde siz de kızarsınız zannediyorum. Ben de bunu bir toplumsal bilinç olarak yayınlıyorum. Yani kimse kimseyi zorla sevmek zorunda değil. Zorla sevmek zorunda değil. Ama en azından ya bilgi danışmak için bile aradığınız bir adama ya ben teşekkür de beklemiyorum. Ama sonuçlandırın ya, bir şeyi sonuçlandırın. Olumlu yönde değil. Ben diyorum ben tüccar değilim. Ben bir şeyler satmak zorunda değilim. Ama o kadar sorduğun şeyin de karşılığında ya kusura bakma abi bu sefer olmadı de ki biz de karşı tarafa yalancı duruma düşmeyelim. Ya da her şeyi hazırladık. İşte size verdiğimiz fiyatları kabul ettiniz, bilmem ne yaptınız falan filan. En son dedik ki bak bu buradan gelir, şu şuradan gelir gibilerinden. Sonra sipariş yok. Ya o adama adres verecektik. Vermedik. Tamam da mahcup ettiniz bizi. Bir de yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Türkiye'de genelde kurumsal firmaların dışında ki birçok kurumsal firmada bu internet satışları dışında değil. Arkadaşlar kargo ücreti alıcıya aittir. Hangi kargon olursa olsun alıcıya aittir. Ha anlaşırsın adamla. Şimdi motorları söyleyeyim. Geçen gün bir arkadaşımız biz böyle konuşmadık diyor. Ya benim ağzımda tüy bitiyor. Motor benden gelmiyor arkadaşlar. Ben motor satmıyorum. Ben aracılık yapıyorum. Motoru üreten satıyor. Onun anlaşması var. Atıyorum şimdi yuvarlıyorum. 500'e geleceğin kargo 250'ye geliyor. 600'e geleceğin 300'e geliyor misal. O indirim sana yansıyor. Şimdi o motoru ben kendime indirsem o kargo parasını ben vereceğim. Ben bir daha sana kargo edeceğim. Hem o kargo parasını bindirmem lazım. Hem de sen bir daha kargo parası ödemen lazım.
Bunu da anlamaya çalışın. Yani ben herkese söylüyorum. Her bu konuşmayı yaptığım arkadaşıma söylüyorum. Diyorum ki motorun benden gelmeyecek. Anlaşması olan imalatçıdan gelecek. Bunun kargosu da sana ait. Ben sadece sana ara malzeme temin edebilirsem o malzemeleri senin için dünya kadar insanla muhatap olup ondan sonra kargoya verdiğimi de sen zaten kargo parasını vermek durumundasın. Senin adına topluyorum. Ha ben burada ne kâr ediyorum? Ya bir benzin parası da koyalım değil mi o motora? Ben çok büyük bilemeden kâr etmiyorum. Benim elimde montaj yaptığım, işte uydu anteni ayarı yaptığım, böyle satıştan ziyade el emeğiyle yaptığım işler var. Burada çok fazla bıçak da bilemiyorum ben. Ben bunu çok seviyorum. Bilgilendirme amacıyla burayı laboratuvar olarak kullanıyorum. Böyle olunca da inanın içimden video çekmek gelmiyor. Ya da bir başka bir şey deneyeyim gelmiyor. Yani bu kadar net ve açıkça söylüyorum. Arkadaş hepimiz bu toplumun bireyiyiz. Benim şahsıma saygı göstermeyin. Ama görmek istediğiniz saygıyı da hak ediyoruz zannediyorum. Herkesin karşısındaki kendi görmek istediği saygı kadar saygı hak ediyor zannediyorum. Lütfen biriyle konuştuğunuzda bu bir iş olabilir, bir konu olabilir, bir danışma olabilir. Sonucunu bağlayın arkadaşlar. İnsanları ayazda ve açıkta bırakmayınız. Selam ve muhabbet ile. Allah'a emanet olun. Evet dostlar, iyi niyetli videonun arkasına da şunu eklemek ihtiyacı hasıl oldu. Dostlar, insanların iyi niyetlerini kullanmayın. Tatlı su kurnazlığı yapmayın. İnsanların emeklerini ve vakitlerini çalmayın. Bizimle aynı işi veya benzer işi yapıyorsanız kendi bahçenizde oynayın. Yani bizden ne istiyorsunuz? Nereye varmaya çalışıyorsunuz? Anlamıyorum ben. Ya da birinin malını hiç etmek size ne kazandıracak? Yani bir kardeşimiz ihtiyaçtan bir şey satıyorsa siz de onun kafasına vurarak alıyorsanız bu size fayda mı getirecek? İnsanlığımızı kaybetmişiz vesselam ya. Vallahi billahi insanlığımızı kaybetmişiz vesselam. Eğer bir şeyin hakkını vermeden almaya çalışıyorsanız, tatlı su kurnazlığı yapıyorsanız kursağınızda kalır beyler. Bir yerden çıkar. Tarihinize, yani kendi yaşam tarihinize bir bakın. Bu tiplere söylüyorum. Muhakkak ve muhakkak bu bir yanınızdan çıkar. Piyasayı da birbirine vermeye kalkmayın.